Tamam, çocuklar hazırsa çıkalım.
Dedi ki adamlar çok yordu beni. Hatta akşam da inşallah
Sen toplantının hazırlığını yapıyorsun o zaman.
Tamam, buradayım. Orada hazırladık ama
Benim odada yapacağız.
Başkanım ben dinlemediniz. Ben size
Ben bir iki telefon görüşmesi yapsam. Ha, merhabalar Canan Kaftancıoğlu, nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Sesinizi duydum, daha iyi oldum.
Yanlış mı hatırlıyorum? Hatta ben dedim.
Merhaba başkanım, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız? Böyle hafif grip gibiyim, böyle endişe ettim ama neyse. Hoş, nasılsın?
Başkan bir
Eski hastalarımdan. Evet. İyisiniz değil mi şimdi? Doğru. Geçen gün genel başkanımızı orada ağırladınız biliyorsunuz. Hoş bulduk.
Başkanım ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şahin. Senin adın ne? Geçmiş olsun, olsun. Siz bugün niye geldiniz? Ne için geldiniz buraya? Niye geldin? Sıkıldınız mı? Önce onu sorayım.
Başkanımızı dinlemeye.
Ama ne yapacaksın beni dinleyip? Çocuklar parkta oyun oynamak ister. Değil mi? Sıkıldın mı? O zaman sen sıkılmayasın diye çok tutmayacağım sizi, sonra parka gidin. Oldu mu? Çok teşekkür ederim. Salondaki bütün kadınlar adına kabul ediyorum. İl başkanınız olarak biliyorsunuz sık kullandığım bir ifade var. Mış gibi iş yaparak kişi ancak kendini kandırır. Bulunduğumuz alanlarda üzümün sapı armudun çöpü demeden durum ne olursa olsun, hangi ahval ve şeriatta olursak olalım sorumluluklarımızı yerine getirme günü. Değerli yol arkadaşlarım, bütün kapıları en az bir kere çalacağız. Bu işin bir ruhu var. Yapamayacağınız sözü asla vermeyin. Biz kendimizi zenginleştirmeye değil, toplumu eşitlemeye ve eşit paylaştırmaya adamışız kendimizi.
Merhabalar.
Tokat Uzunköy Derneği.
Hı.
Mahallenin girişi.
Hı.
Şimdi ona da çok yakın buluşacağımız yer.
Tamam, oraya selam veririz. O kadınlarla bir araya geliriz. Bugüne kadar İstanbul'da 4,5 milyon hanenin 3 milyona yaklaştı. 3 milyonun kapısı çalındı. Bugün sizlerin de gördüğünüz her mahallede gittiğimiz bölgedeki öbek sorumlularımızın çaldığı ve bununla biz aslında örgütsel çalışmada bir paradigma değişikliğini şu ana kadar başarmaya çalışıyoruz. Çünkü benim için başarının hep üst level'ları vardır. Hedeflediğimiz şey belki bu %100 diye düşünürsek İstanbul'da şu ana kadar %10'unu %15'ini başardık. Zihnimdeki hedeflerin daha başaracağımız çok iş var. Ama ez cümle bu çalışmayla birlikte Türkiye'nin nefes almasını sağlayacak olan örgüt olarak üzerimize düşen sorumluluğun lokomotif olacağını da biliyorum İstanbul Örgütü'nün. Yani Türkiye'ye nefes aldıracak örgütsel çalışmanın buradan çıkacağını düşünüyorum.
Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hadi hep beraber gelin öyle Bir kapıları çalalım. Hangi kapı olduğuna bakmaksızın, kim olduğuna bakmaksızın. Bir nasılsınız diyelim, bir selam verelim, selam alalım. Bir genel başkanımızın selamını iletelim. Yapabileceğimiz bir şey varsa bu zor günlerde, elimizden gelen bir şey olursa yapalım. Cümleten Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere. Aile destekleri sigortasını aklınızda tutun. Ne oldu ne bitti. Aklınızın köşesinde kalsın anlatacağız. Hatırlamıyor. Hiç vatandaşın suçu yok. Hatırlamıyorsa hatırlatma işimizdir.
Pek erkek görmek istemiyorlar. O yüzden bahçe gibi bir yerde dedik geliriz.
Bahçe gibi bir yerde yaşıyor.
Onları da düzenleyen arkadaşa dedik bir tane çiçek takdim edelim.
Şurası baksanıza her yerleşim. Yücel Başkanım. Şu başörtüsünü kullanarak, benim bu ceketimi kullanarak millet dertleri çözmek yerine bunun üzerinden herkes düşmanlaştırıyor. Kimi? O yüzden ben kadınlara çok güveniyorum ve sizlerden tek bir isteğim var. Önümüzdeki seçimde oy kullanmama diye bir şeyiniz lütfen olmasın. Bak kime oy verin bile demiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Başkanıyım. Bu ülkede gerçekten kendisini zenginleştirmeye değil, şu çocuğun geleceğine dair kimin daha çok kaygısı olduğunu düşünüyorsunuz ona oy verin. Burada bayağı var herhalde Erzurumlar.
Evet, Erzurum'da bayağı.
Kaç yaşında?
Şöyle.
Bu bayanlar vardı da kameraya çıkacağız diye, televizyona çıkacağız
Televizyonlara çıkacağız diye endişeleri var başkanım.
Hiçbirinizi meşhur etmeyeceğim bir kere.
diye şey gelmediler yani.
Hiçbirinizi meşhur etme gibi bir niyetim yok. Sizlerin de çekim yapmadığı bölümde kadınlar birincisi Bugünün siyaset kurumunun, bugünün iktidarının televizyonda konuştukları, tartıştıkları, son dakika diye verdikleri, oluşturmak istedikleri algılara dair hiçbir gündemleri yok. Kadınlar ne konuşuyor? Ben size söyleyeyim. Kadınlar her geçen gün artan yoksulluğunu konuşuyor. Yoksulluktan kaynaklı üzerindeki yükü, bizim ekonomik şiddet diye tarif ettiğimiz o yükü kendi cümleleriyle anlatıyor. Kadınlardan bir tanesi örneğin çocuğunu gönderecek okul olmadığı için, anaokul olmadığı için çocuğuna okul aradığından söz ediyor. Kadınlar memleketlerinden gelmek zorunda kalmışlar. Kimisi sağlık nedeniyle, kimisi geçim nedeniyle buralarda yaşadıkları yerde sorunlarını çözmediklerinden söz ediyor.
Abi siz ne için geldiniz?
Vali ziyaret etme.
Efendim o zaman şöyle. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar tekrar. Hoş bulduk, sağ ol.
Size hoş geldin.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Kurban olayım size.
Vallahi hiç şöyle ev sahibi de gelsin, hiçbir şey içmeden sadece içeri girmiyoruz normalde.
Size hoş geldin. Size iyisin.
Olur mu öyle ikram olmadan?
Teyze yok, biz bugün şundan dolayı.
Size hepsi iyidirler.
Anacığım sağ olasın.
Siz de buyurun gelin.
Lütfen, lütfen.
Dedim ki başkanım illaki eve uğrayacak.
Sağ olun, çok teşekkür.
Bir şey ikram etse soğuk bir şey.
Sağ olun, hiç almayayım. Sizin şu güler yüzünüz en büyük ikram. İkincisi Genel Başkanımızın selamlarını iletelim istiyoruz Sayın Kılıçdaroğlu'na.
Aleykümselam.
Sizin memleket neresi?
Erzurumluyum başkanım.
Erzurum. Bu bölgede evet bayağı var Erzurum.
Erzurum.
Çevremizde yetkiyi güvenip verdiğimizde o gün yetkiyi aldığımızda sorunları çözeceğiz. Siyasi olarak farklı düşünebiliriz.
İnşallah.
Yaşam tarzları, kadınların kimlikleri, hepimizin kimliği farklı olabilir. Ama akıl, ahlak ve adalet tarafında hep birlikte tutmalıyız.
Kesin.
Ahlak ve adalet, akıl neredeyse desteklerinizi bekliyoruz.
Amin, amin, amin. Bu dünya adalet dünyası.
Bravo. Ve kadınlar daha iyi bunu biliyor.
Dünya aynı dünyadır, ama insan adalettir.
Aile destekleri sigortasıyla çalışmayan kadınlar, evdeki kadınlar, çocuğu olan kadınlar bir partinin yardım yapması değil, bağış değil. Devletin sürekli kadının hesabına yatıracağı bir sigortayla evdeki huzurları arttırmak için yaptığımız bir şey. Burada eve gelen giden olur, okumak isterler. Belki sizler bakmak istersiniz. Şunu da bakarsanız çok sevinirim.
Tamam, tamam.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat nasıl gider?
Bizim için zor gidiyor.
Ha.
Yaşlandık. Ben İmamoğlu için çok ağladım.
Ay canım benim.
Sadaka vereceğim dedim. Benim hiçbir şeyim de yok da çocuklara bir şey alıp dağıtacağım.
Ay canım benim. Kurban kestiler yakın. Kendine oy verene kart dağıtıyorlar. İnanın bakın Cumhuriyet Halk Partisi, Ekrem Başkan da dahil olmak üzere gerçekten kimin ihtiyacı varsa gücü yettiğince adamı da ne kadar engellediklerini sizin gördüğünüz var, bir de bizim bildiğimiz var.
Biliyorum. Biz de biliyoruz az çok da yapacak bir şey yok.
Buna rağmen adalet.
Annem çalışmıyor, babam da hastanede.
Nesi var baba?
Ay, bel fıtığı var. O da bebekleri için hasta. Ondan.
Peki sen okulu bırakalı ne kadar oldu?
Şurası da oturuyorlar. Bunları.
Ha.
Annesi diyaliz olmuyor.
Bu sene mi bıraktın tatlım? Ne kadar oldu? 3 ay, 2 ay. Ha, yeni. Henüz kaydın silinmedi o zaman.
Gel. Abi çağırıyorlar.
Gittiler mi acaba şimdi? 21. yüzyılda hadi siz neyse de bu çocukların reva mı ya? Ocak mutlaka gelecek. Soba. Orada çamaşır makinesi falan var diye biliyorum.
Allah razı olsun. Allah Rabbim kaza bela vermesin.
Tamam. Görüşürüz.
Hepinizden Allah razı olsun.
Sizlerin inancı sayesinde, bizlerin de çalışmamızla memleket iyi olacak. Şu vatandaşın yaşadığını görünce üzülüyorum. Çatı katında tavuk kümesi bile olmayacak bir yerde insanlar yaşıyor. 3 çocuk, diyaliz hastası bir anne, bir oda, bir ardiye bile değil, bir mutfak, adı mutfak, lavabo, tuvalet, banyosunda olan 15 yaşındaki işte yaşayan Şahin söyledi. Her yağmurda sırılsıklam oldu ve kadıncağız orada diyaliz hastası, ortaya kocaman bir eskinin sinileri vardır, sini koymuş, 1000 tane boncuk dizerek 30 lira para kazanmak için uğraşıyor. Kadının faturaları ödenmemiş. Diyaliz hastası, eşi hastanede ve kadın şu anda çocukları bak işte burada okulu bırakmak zorunda kalmış Şahin. Memlekette yoksulluk yok diyenler şu evin çatı katına gelsin görsün. Arnavutköy İstanbul'un iktidara en yüksek destek verip de buna rağmen en yoksul kalan ve yıllar içinde yoksulluğu artan ilçelerimizden biri. İstanbul'un en yoksul 4 ilçesinden biri Arnavutköy. Ve bunun sonucunu bu çocukların bugünkü bakışlarında ve anlattıklarında bir kez daha çok net gördüm. Arnavutköy'de özellikle dikkatim bir şey çekti. Gezdiğimiz yerlerde sokak canlıları vardı, işte tavuklar, şeyler vardı. Çocukların bugün Arnavutköy özelinde dikkatini çeken şey, bir iki soru sordum sohbet ederken. Bu kadar canlıların, insanların iç içe olduğu bir yerde yarına dair en ufak hayal kuramadıklarını gördüm. Bu o kadar korkunç bir şey ki 5-6 yaşındaki çocuk size o sokaktaki kediyi, köpeği ya da oradaki başka bir güzelliği değil, evinde yemek olmadığından söz ediyor. Annesi hasta olduğu için okulu bırakmak zorunda olduğundan söz ediyor. Bir tane çocuk, hatta ilçe başkanımız onları hafta sonu götürecek. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin açtığı Arnavutköy'de bir sosyal tesis var. Orayı anlattığımızda gözleri nasıl ışıldadığını gördüm. Ya öyle bir tesisim var. Bu çocukların hakkı değil mi bunlar?
Kullanan var.
Kurtarıcı, kurucu ve geleceğe güvenle bakışı siyaseti çok net bir şekilde sonuç alarak inşa edecek. Bu kadar emin ve iddialı söyleyeyim. Kurucusunun Atatürk olduğu, sizin söylediğiniz süreçlerde demokrasiye inancının ben seçim kaybettim ama Türkiye kazandı diyen İnönü'nün olduğu, devamında toprak işleyenin, su üretenin, toprak işleyenin diyen bir genel başkanın olduğu, hiçbir zaman tek başına iktidar olmasa bile bu ülke siyasi tarihinde ve toplumsal tarihinde hep bir yerlerde böyle bir emniyet sübabı denir ya, bu anlamıyla kritik sorumluluklar üstlenmiş olan bu parti Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi programının verdiği, Altıoku'nun verdiği değerlerinin ve Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerinin verdiği çalışmayla toplumun bütün kesimlerine tam da kimlikler üzerinden değil, değerler üzerinden değil, olması gerektiği gibi tam da Cumhuriyet Halk Partili olmanın gerektirdiği gibi sorunları üzerinden bir çözümü, çözüm yollarını ve çalışma şeklini ne diyelim önüne koymuş durumda. Cevabım Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak. Merhaba, tekrar merhaba. Başkan arkadaşlar herhalde. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhabalar.